Evet hocam. Liderim bitti. Sizin maçlar önümüzdeki hafta başlıyor. Bugün hazırlık maçı yaptığınız Dodurgalar Spor'la değerlendirir misiniz? Beklentinizi karşıladı mı?
Ee, hazırlık maçları eksiklerimizi görmek için e, yapılan maçlar. Bu maçların e, amacı bu. Eksiklerimiz tabii ki var. Allah nasip ederse lige kadar hazır olacağız. Tabii yedi sekiz tane de eksiğimiz var. İnşallah o gün gelinceye kadar takımımız hazır olacak. E, bugün rakibimiz Dodurgalar Spor'du. E, güzel, zevkli, çekişmeli bir maç oldu. Her şeyden önce dostluk kazandı. Kimse kırılmadı, kimse üzülmedi. Amaç o olmalı zaten. Onun dışına çıkmamalı. Yani sonuçta yani sporun amacı her seferinde bu diyoruz ama tabii ki mutlaka müsabakalar başladığında bunun dışına çıkıyor.
Sporun amacı bu değil mi hocam?
İster istemez e, kırıyoruz, üzüyoruz, döküyoruz ama sezon başladığı zaman hep dostluk mesajları, kardeşlik mesajları. Gönül istiyor ki e, bunun dışına hiçbir şekilde çıkılmasın ama Ömer abicim biliyorsun sen de yıllardan beri bu işin içindesin. E, top başladığı anda, santra vuruşu başladığı anda insanlar gidiyor, başka insanlar geliyor. Tanıyamıyoruz.
Değil mi? Çok farklı.
Şahsım da buna dahil. Yani kimseyi eleştirmiyorum. Önce iğneyi kendime batırıyorum. Tabii ki biz soğukkanlı olmalıyız. Biz başız burada. Her seferinde diyorum yani. Biz burada bu çocukları yönlendiren biziz. Bunlara buradan talimatı veren biziz. Biz bağırırsak onlar da içeride kendini kaybediyor. Biz soğukkanlı olursak onlar da içeride topunu oynamaya gayret gösteriyor. E inşallah e, pandemiden sonraki süreçte bunlar gerçekleşir. Yani temennimiz bu. İnşallah bu hastalık bizlere çok şey katmıştır. Kaybettiğimiz değerler vardı. Yani üzüldüğümüz, çok sevdiğimiz insanları kaybettik spor camiasından. İnşallah birbirimizi kırmayalım. Yani kazanan kaybedene, kaybeden kazananı alkışlasın. Temennimiz bu. İnşallah yeni sezon hem bizler için, hem diğer süper amatördeki takımlarımız için, hem de Dodurgalar camiası için hayırlı uğurlu olsun. Ben teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Teşekkür ederim hocam. İnşallah.